Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, ümmeti Muhammedin birliğini dirliğini daim eyle. Müslümanları, mücahitleri muzaffer eyle. Kafirleri, siyonistleri saflarını parça parça eyle. Her işimizi adaletle ve hakkaniyetle yapmayı bizlere lütfeyle. İhsan eyle, ikram eyle. Her daim bize yardım eyle. Ayaklarımızı dinin üzere sabit eyle. Hayır dualar alarak, gönüllere girerek, her daim senin yardımına mazhar olarak, Ya Rabbi, her daim elini üzerimizde bulundurarak bizlere yardım eyle. Bizlere yardımınla muamele eyle. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Burada yapılan hacları, umreleri, ziyaretleri, duaları makbul eyle, kabul eyle Allah'ım. Tekrarları nasip eyle. Gönlünden geçen bütün kardeşlerimize mebrur haclar, mebrur umreler, mebrur ziyaretler nasip eyle. Bizden dua isteyen bütün kardeşlerimizin dualarını kabul eyle. Hayırlı muratlarını ihsan eyle, korktuklarından emin eyle, dertlilerine deva, hastalarına şifa, borçlarına edalar lütfeyle. Her işimizi güzel eyle Allah'ım. Hanelerini huzur ve bereketle doldur. Beni, ailemi, çevremizi, sevdiklerimizi, müminleri, iyilerden, salihlerden, sadıklardan, sabikinden, hakiki müminlerden eyle. İyi niyetli, samimi, ihlaslı, anlayışlı, muhakeme gücü yüksek, güler yüzlü, tatlı dilli, şahsiyetli, sadakatli, ehliyetli, liyakatli, adaletli, hakkaniyetli, ferasetli, basiretli, iyiler ve güzellerden eyle. Bizleri iyiler ve güzellerle karşılaştır. İşlerimizi rast getir, her işimizi razı olduğun istikamette eyle. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Estağfirullah ve etûbü ileyh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.